Arkadaşlar şu an ben yeni kalktım. Zaten akşam rutininden anlamışsınızdır. Pijamalarımdan. Yani pijama giymedim çünkü biz o videoda söyledim, pijamayı fazla giymiyoruz. Bugün giyecektim ama pijamam yıkandığı için, bir de uzun olduğu için terlerim diye düşündüm. Zaten gece yorganı açtım. Çok sıcak. Beyşehir. Hmm. Siz nerede yaşıyorsunuz bilmiyorum ama Beyşehir bugünlerde acayip yakıyor. Yani şapkasız gezemiyorsun. Biz de dün salı günü aslında çıkamayız ama pazara gittik ve pazardan eve gelirken bir yerden şapka aldık. Gerçekten annem Furkan ben şapka aldık. En iyi koruyanlığından almaya çalıştım çünkü havalar çok sıcak. Artık sıfır kolluyla gezilecek derecede sıcak. Hatta sıfır kolluyla gezilmez yani. O derece bu derece sıcak. Size bir soru. Arkadaşlar biliyorsunuz biz Gizemli Yaratık diye bir seri açtık. Bu seriye devam edip etmeyeceğimizi düşünüyoruz. Çünkü biraz sıkıcı bir seri oldu. Deniz'i dur. Bir dakika. Yorumlarınız için video var ya. O videonun yorumlarının altına yazın. Gizemli Yaratığın serisinin devamı gelsin mi? Gelmesin. Gelsin, gelmesin mi? Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın. Yoruma yazmayı unutmayın. Sizce Gizemli Yaratığın serisinin devamı mı gelsin? Yoksa gelmesin mi? Yoksa gelmesin ama başka bir şey mi gelsin? Yoksa gelsin de başka bir seri daha mı gelsin? Bunu yoruma yazabilirsiniz. Bay bay.